İyi günler Medyaskop'ta yayınlanan para politik programının bu haftaki bölümüne hoş geldiniz. Bu haftaki konumuz enflasyon doğal olarak siz de tahmin etmişsinizdir. Dün TÜİK tarafından açıklanan enflasyon verileri Türkiye'de enflasyonun kontrolden çıktığını ve hızla artmaya devam ettiğini gösteriyor. Nisan ayında tüketici fiyat enflasyonu %25 artarak yıllık bazda %70'e dayandı. TÜİK yüzde %69.97 olarak ilan edilmiş ama siz bunu %70 olarak okuyabilirsiniz. Oldukça yüksek bir enflasyondan bahsediyoruz. Bunun detaylarına baktığımızda özellikle ücretli çalışanların e, ya da düşük gelir grubunda yer alanların maruz kaldığı enflasyonun ki onların harcama sepeti içerisinde başta gıda olmak üzere e, belli mal gruplarının daha büyük bir yer tuttuğunu biliyoruz. Onların maruz kaldığı enflasyonun çok daha yüksek olduğunu görüyoruz. Gıda ve alkolsüz içecekler grubunda yıllık enflasyon %90 ulaşmış durumda. Yılbaşından bugüne kadar olan enflasyon ise gıda fiyatlarında %43'e ulaşmış durumda. Dolayısıyla oldukça yüksek seyreden bir enflasyon verisiyle karşı karşıyayız. E bu enflasyonun yavaşlayacağına dair bir veri de karşımızda bulunmuyor maalesef. Yine dün TÜİK taraftan açıklanan üretici fiyat enflasyonuna baktığımızda oradaki artışın da devam ettiğini görüyoruz. Yıllık bazda yüzde 22'ye dayanan üretici fiyat enflasyonu aylık olarak yüzde 7.67 olarak gerçekleşti. Bu önümüzdeki dönemlerde tüketici fiyatlarına üretici maliyetlerindeki artıştan dolayı e, yansımanın devam edeceğinin de bir göstergesi. Dolayısıyla enflasyon e, bizim temel sorunumuz. Şimdi yılın ilk 4 ayında yani Nisan ayı sonu itibariyle fişletici enflasyonuna baktığımız zaman gördüğümüz rakam yani %31,71'lik rakam, Geçen hafta bayramdan önce Merkez Bankası tarafından açıklanan enflasyon raporunda yıl sonu için tahmin edilen %42'lik veriye çok fazla bir mesafenin kalmadığını gösteriyor. Mayıs-Haziran verileri açıklandığında büyük olasılıkla Merkez Bankası'nın yıl sonu için öngördüğü enflasyon rakamına biz yılın ilk yarısında, ilk 6 ayında Ulaşacakmışız gibi görünüyor. Dolayısıyla e, üçüncü enflasyon raporu yayınladığında Merkez Bankası'nın e, yıl sonu tahminini yeniden yukarıya doğru revize etmesi e, kaçınılmaz bir gerçek olarak karşımızda duruyor. Dolayısıyla enflasyon bizim en temel sorunumuz olmaya devam ediyor. Tabii e, Konu enflasyon olduğu zaman iktidardan genellikle şöyle açıklamalar duyuyorsunuz ama canım yani tamam bizde enflasyon var ama dünyanın geri kalanında da yüksek seviyeden bir enflasyon söz konusu açıklamalarını duyuyorsunuz. Bu doğru bir ifade değil en azından tamamen doğru bir ifade değil. Evet dünyanın geri kalan kısmında da yüksek bir enflasyon yaşanıyor ama yükseklik tanımı onlarla bizim aramızda ciddi şekilde farklılaşıyor ve anlaşıldığı kadarıyla. OECD üyesi ülkelerin ortalamasına baktığımızda %7 civarında seyreden bir enflasyon verisiyle karşı karşıya bulunurken Türkiye'de yıllık enflasyonun %70'e çıktığını görüyoruz. Yani OECD ülkelerinin yaklaşık 10 kat kadar yüksek bir enflasyon bizde mevcut. Bu da demektir ki enflasyon Dünya ekonomisinin içinde bulunduğu konjonktürden ya da uluslararası alanda yaşanan gelişmelerden kaynaklanan etkilerin dışında bizim yol açtığımız faktörlerin sonucunda biz de böyle yüksek seyretmeye devam ediyor. Yüzde yetmişlik bir tüketici ile karşı karşıyayız. Büyük olasılıkla önümüzdeki ay yüzde yetmiş beşe dayanan bir rakamı göreceğiz ki bu Merkez Bankasının yılın geri kalan kısmında enflasyona enflasyonun seyrine ilişkin tahminleri çerçevesinde de çok makul bir enflasyon gibi makul derken gerçekleşmesi muhtemel anlamda bir enflasyon gibi görünüyor. Peki buradan bir geriye çekiliş söz konusu olur mu? şimdi enflasyonun düşmesi için bir şey yapıyor olmanız lazım. Yani siz sadece temenni ederek inşallah düşer diyerek enflasyonun düşmesini bekleyemezsiniz. Siz bir şey yapmalısınız ki enflasyon o yaptığınız şeye tepki versin. Belki oradan geriye doğru hareket edebilsin. Ama gördüğümüz kadarıyla bizde enflasyonu düşürmek konusunda herhangi bir adım atılmıyor. Yani marketlere baskınlar fiyat kontrolleri ya da fiyat denetimleri yapma dışında bir politikanın hayata geçmediğini görüyoruz. Dolayısıyla bizde enflasyon yüksek seyredecek. Diğer ülkelerde biraz önce OECD ortalaması olarak verdiğim rakam esas aldığımızda diğer ülkelerde yaşanan yıllık %7-8 belki onluk enflasyon onları ciddi şekilde paniklendirmiş ve bir takım politikaları hayata geçirmek durumda bırakmıştır. Bunun en yakın örneğini Çarşamba günü Amerikan Merkez Bankası Fed'in 50 bas puanlık faiz artırımında gördük. %0.75 ile %1 aralığına faizleri yükselttiğine tanık olduk. Ve e, önümüzdeki diğer iki toplantıda yani Fed'in yapacağı iki toplantıda da faizlerin 50'şer bas puanlık artırılma ihtimalinin de Kuvvetli bir biçimde masada olduğuna dair açıklamayı Fed Başkanı Powell'un açıklamalarından da görmüş olduk. Tabii faiz artıran sadece Amerikan Merkez Bankası Fed değil, dün yani Perşembe günü İngiltere Merkez Bankası da faiz oranlarında bir artırma gitti. Çünkü enflasyonun yüksek seyredeceğini, yüksek seyrettiğini ve bunların da çok böyle geçici olmadığını, ilişkin tahminlerini ortaya koydular ve faiz oranlarında artırma gittiler. Tabi Hindistan'da benzer şekilde bir faiz artırımı söz konusu. Dolayısıyla bizim dışımızdaki bütün ülkeler enflasyonla mücadele etmek için değişik araçları çok hızlı bir biçimde devreye sokup onları kullanıyorlar. Burada en temel araç da merkez bankalarının kullandığı faiz oranları. Ama Bizim Merkez Bankamızın geçen hafta yayınladığı enflasyon raporunda ve o raporun sunumuna ilişkin basın toplantısında Merkez Bankası Başkanı Kavcıoğlu'nun açıklamalarına baktığımızda biz de enflasyonla mücadele etme konusunda herhangi bir çabanın olmadığını rahatlıkla görüyoruz, söyleyebiliriz. Çünkü enflasyonun sebebini kendilerinin kontrol ettiği ya da etkileyebileceği faktörlerin dışında başka bir yerlerde bulduklarını ifade ediyorlar. Dolayısıyla kontrol edemedikleri faktörlere müdahale etme ihtiyacını da duymadıklarını hem o rapordan hem de o rapora ilişkin sunumdan hatırlıyoruz. Dolayısıyla şu anda Türkiye yüksek seyreden ve artmaya devam eden enflasyon ortamında olmamıza rağmen, bunu kontrol etmek için düşürmek için herhangi bir politikayı hayata geçirmiyor. Geçireceğine ilişkin bir beklenti de maalesef bulunmuyor. Çünkü ilk yapmaları gereken şey e, politika faiz oranını yukarı doğru itmek olacak. Mevcut haliyle baktığımız zaman %70'lik tüketici enflasyonu varken %14'lük politika faizi reel anlamda Eksi 56'lık bir e, faize denk gelmektedir. Yani oldukça düşük e, seviyelerde reel olarak yüzde 56'lık bir e, reel faiz oranıyla karşı karşıyayız. E Şimdi faizler bu kadar reel olarak e, düşük seviyede bulunurken. E siz de yeni bir şeyi hayata geçirmezken enflasyon düşmesi nasıl bekleyebilirsiniz? Ne olacak da enflasyon düşecek? Diyebilirsiniz ki gıda ürünlerinin fiyatı mevsimsel olarak düşecektir. Valla Ocak ve Şubat aylarında çok sert kış koşulları yaşanırken bu açıklama yapıldığında belki haklı görülebilirdi. Ama Nisan ayı mevsimsel olarak da Türkiye'de havaların pek çok yerde ısındığı, tarımsal üretimin göreceli olarak kolaylaştığı bir dönem olmasına rağmen gıdada yaşanan %90'lık enflasyon özellikle sebze grubunda yaşanan %120'nin üzerindeki yıllık fiyat artışı aslında beklentilerin yaz döneminde pek de karşılık bulmayacağının ilk işareti gibi duruyor. Dolayısıyla bir kenarda durup havalar ısınır, üretim, tarımsal üretim artar, fiyatlar düşer, dolayısıyla da enflasyon düşer diye bir beklenti içerisinde bulunmak çok karşılık bulacak bir şey gibi görünmüyor. Dolayısıyla iktidarın enflasyonla mücadele etmek için bir şey yapması lazım. Ama buna ilişkin bir adımlarının da olmadığını görüyoruz. Fakat bu enflasyon verisi, ya yani bu enflasyon verisini evet yurt içinde yaşayan lar açısından değerlendirip hayatın ne kadar pahalı olduğunu, yoksulluğun ne kadar derinleştiğini açık bir biçimde ortaya koymamız gerekiyor. Daha önceki yayınlarımızda da buna benzer değerlendirmeler yaptık ama gittikçe artan enflasyon oranı bu yoksullaşmanın çok daha derinleşmesine yol açıyor. Şimdi yılbaşında asgari ücret hatırlayacaksınız 150'ye yakın bir zam yapılarak 4250 lira seviyesine yükseltilmişti. Ama yılın ilk 4 ayında ortaya çıkan yaklaşık yüzde %32'lik enflasyonu dikkate aldığımızda asgari ücret geçen sen, satın alma gücü açısından baktığımızda geçen senelerin seviyelerine kadar gerilemiş oldu. Yılın ilk 4 ayı itibariyle daha önümüzde yılı tamamlamak için 8 aylık bir dönemimiz var. 8 aylık dönemde de enflasyonun yüksek seyredeceğini bildiğimiz için yoksullaşmanın çok daha derinleşeceğini rahatlıkla söyleyebiliriz. Yine dün e, disk araştırma e, merkezi tarafından yayınlanan enflasyona ilişkin yayınladıkları bir rapora baktığımızda o raporda TÜİK'in açıkladığı e, enflasyon verilerini e, gelir gruplarına göre enflasyon dikkat alıp hesapladıklarında görüyoruz ki en düşük gelire sahip %20'lik dilimde bulunan kesim için enflasyon oranı onların gelirlerini harcadıkları mal grupları itibariyle baktığımızda harcadıkları yerler itibariyle değerlendirdiğimizde onların maruz kaldığı enflasyonun %130'un üzerinde olduğu görülüyor. Yani çalışan kesim ücret geliri elde edenler enflasyon karşısında çok hızlı bir biçimde yoksullaşıyorlar. Temel ihtiyaçlarını bile mevcut gelirleriyle karşılamakta giderek zorlandıkları bir dönemin içerisindeyiz. Ve enflasyonun düşeceğine dair bir beklentinin de herhangi bir kesimde var olmadığını görüyorum. Bu sebeple ilk yapılması gereken şeyin ben ücretlere çok yüksek oranda bir artışın, yapılması gerektiğini düşünüyorum. Bunun için büyük olasılıkla yılın ilk 6 ayı tamamlandığında asgari ücretin yukarı yönlü enflasyon farkı uyarlanarak yeniden düzenlenmesi gerektiğini düşünüyorum. Bu konuda bazı iktisatçılardan farklı görüşleri de duyabilirsiniz. İşte zaman zaman ben de bu farklı görüşlere işte sosyal medya paylaşımlarında ya da televizyon katıldıkları televizyon programlarındaki ya da yazılardaki görüşlere ben de denk geliyorum onlara maruz kalıyorum. Diyorlar ki işte asgari ücrete zam yapmak enflasyonu daha fazla artırır. Vallahi kusura bakmayın. Asgari ücretin artırılmasının enflasyon üzerinde ben etkisinin olmayacağını düşünenlerden. Çünkü asgari ücret elde edenler böyle e, elde ettikleri gelirle farklı mal ve hizmetleri çok yüksek talep oluşturarak bir talep enflasyonuna yol açmıyor. Onlar masalarındaki, sofralarındaki e, gıda miktarını beslenmelerine imkan verecek seviyeye çıkarma çabasında olan insanlar. Dolayısıyla onların 3 adet fazla domates tüketmesi ya da 2 paket fazla makarna ya erişebilmeleri enflasyonu artıran bir unsur olarak önümüze konulmaması gerekiyor. Bugün karşı karşıya kaldığımız yüksek enflasyonun temel sebebinin iktidarın uyguladığı yanlış ekonomi politikaları olduğunu vurgulamamız gerekir. Yoksa e, cebindeki para miktarı bir miktar artması e, halinde insanların satın alabileceği mal ve hizmetlerden yani talepten kaynaklanan bir enflasyon olduğunu düşünmememiz gerekir. Dolayısıyla ilk yapılması gereken şey ben çalışan kesimin ücretlerinin hızla hiç geç kalmadan e, enflasyona göre uyarlanması gerektiğini e, düşünenler bu enflasyon verisiyle birlikte dış ticaret ilişkin rakamlar da açıklandı. E, dün ee, ticaret Bakanı tarafından açıklanan dış ticaret verileri bize gösterdi ki e, ithalatımız ihracatımızdan oldukça hızlı artıyor. Yılın ilk 4 ayında e, yani Ocak-Nisan döneminde gerçekleşen dış ticaret açığımız 32,5 milyar dolar seviyesine ulaşmış durumda. Şimdi e, hatırlayacaksınız e, bugün yüksek enflasyona maruz kalmamıza yol açan bu faiz indirim döneminin başlangıcında iktidar tarafından rekabetçi kur söylemi gibi bir söylem kamuoyla paylaşılıyor. Yani faizleri indirmelerinin kurlar üzerindeki etkisini ama bu bize rekabetçi bir imkan sağlayacak. Biz daha çok ihracat yapacağız. Dolayısıyla işlerimiz düzelecek açıklamasını e, yaptıklarını hatırlıyoruz. Ama ilginç bir biçimde e, Yılbaşından başından e, itibaren uygulamaya koydukları kur korumalı mevduat ve belki işte yakın zamanda e, uygulamaya sokacaklarını anladığımız enflasyon korumalı mevduat diğer taraftan Merkez Bankası üzerinden döviz satışı e, yoluyla e, kurların baskılanıyor olması aslında başlangıçta bize söyledikleri rekabetçi kur e, işini ciddi şekilde sıkıntıya sokacak bir e, sonuç ortaya çıkarıyor. Neyi kastediyorum burada? Şimdi tüketici fiyatlarının %70 arttığı, üretici enflasyon ya da üretici maliyetlerinin %122 arttığı bir dönemde siz baskılayarak hem Merkez Bankası e, üzerinden ya da kamu bankaları üzerinden Döviz satarak hem de kur korumalı mevduat ve benzeri enstrümanlarla kurları baskılayarak bu seviyelerde tutmaya çalışırsanız, başlangıçta rekabetçi olarak adlandırdığınız kur, artık sizin için bir dezavantaja dönmeye başlar. Çünkü enflasyon sebebiyle artan fiyatlarınız, döviz kurlarının bu şekilde 14.80 seviyesinde yatay seyretmesiyle birlikte, sizin ürünlerinizin yabancılar açısından döviz cinsinden çok daha pahalı olması. Sonucunu ortaya çıkaracak. Bu da ihracatımızın e, başlangıçta iktidarın beklediği şekilde daha hızlı artmasına değil, yavaşlamasına yol açacaktır. Cari işlemler dengemizin ve e, dış ticaret dengemizin de daha fazla bozulmasına yol açacak. Aynı zamanda büyümemizin de e, büyüme ilişkin beklentilerimizin de aşağı yönlü revize edilmesine yol açacak bir sonuç doğuracaktır. Çünkü kurlarınız enflasyona paralel olarak artmaz ise sizin mallarınız yabancılar açısından çok daha pahalı hale gelecektir. Bu ekonomik yavaşlama sonucunu doğuracak. İhracatınızda beklediğiniz artışı sağlayamazsanız ekonomik büyümenizde beklediğiniz kadar olmayacak. Bunun böyle olacağına ilişkin aslında Son açıklanan verilerde, işaretlerde görüyoruz. İşte satın alma yöneticileri endeksi, PMI olarak adlandırılan endekse baktığımızda, bu endeksin son iki e, aya ait verilerinde bir yavaşlamanın, bir gerilemenin olduğunu görüyoruz. Bu gelecek dönemlerin üretiminin de dolayısıyla büyümenin de yavaşlayacağını e, bir göstergesi olarak karşımızda duruyor. Dolayısıyla Türkiye ekonomisi bir taraftan e, büyümesinde e, yavaşlamayla ile karşı karşıya kalırken, diğer taraftan çok yüksek seyreden bir enflasyon sorunuyla da e, yaşamak durumunda kalacaktır maalesef. Bu da işlerimizin 2022'nin geri kalan döneminde çok da iyi olmayacağını bize gösteriyor diyerek bugünkü yayınımızı burada sonlandıralım. Katılıp izlediğiniz için teşekkür ederim. Önümüzdeki hafta yeniden birlikte olabilmek umuduyla. Hoşçakalın.